Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinin yeni bölümünden yepyeni muhteşem görüntülerle geldim. Bakalım dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Yaman Seher ve Yusuf'u bulabilecek mi? Daha fazlası için mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve bana destek için videolarımı beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.